Leganest altılı çitlerin montajını anlatacağım. Tüm çitlerimizin montajı birebir aynıdır. Size katlanmış olarak gelir ürün. Yanında yedekler yazan bir poşet çıkacak. Bunu ürün montajında kullanmayacaksınız. İleride gerekli olursa kullanacaksınız. Size gelen ürünü açıyorsunuz. En kolay montaj sistemi ikisini ucuca getirip menteşeleri şöyle açıp birbirine monte etmek oldukça kolay olacaktır. Evet, ürün montajı bitti. Ürünü isterseniz dikdörtgen, isterseniz altı köşe olarak kullanabilirsiniz. Çok haylaz bir evciniz var ise ve ürünü oynatıyor ama siz oynamasını istemiyorsanız, üstü açık ve sabit olarak kullanmak istiyorsanız onun için de bir çözümümüz var. Dikdörtgen olarak sabit kullanmak istiyorsanız bizden şöyle bir çerçeve satın alabilirsiniz. Bu çerçeveyi monte etmek çok basittir. Aynı üstü kapalı da olduğu gibi klipsleri yerlerine, denk gelen yerlerine hızlıca yerleştiriyorum. Evet, artık ürün, ürünün oynama şansı hiç kalmadı. Şöyle görüyorsunuz. Şuradan tutup taşıyabilirsiniz de. Bu üstü açık sabit kullanım için. Eğer parçayı direkt böyle istiyorsanız ve uğraşmak istemiyorsanız sekiz parçalı sabit ürün satın alabilirsiniz. Bunu üstü boş ya da kapalı federli olarak da sipariş edebilirsiniz. Güzel günlerde kullanın.